Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Gizem Karaca arkadaşlarıyla birlikte paylaştıkları muhteşem görüntülerden yeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Gizem Karaca ile birlikte güzel vakit geçiren güzeller güzeli oyuncularımızın bu muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Eğer öyleyse kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.